Merhabalar, Sandıktaki Mektupların yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Nazar. Bu hafta biliyorsunuz programda küçük bir değişiklik oldu. Artık yayın günlerimiz çarşamba akşamları saat on dokuz olarak güncellendi. Ee, yine bence şahane bir bölüm olacak. Aslında şöyle, bu mektubu yazan, bu mektubun rumuzu daha doğrusu Gülendam. Gülendam bana bu mektubu yazarken demiş ki ben sizin bize, bana hiçbir şartta kızmayacağınızı, beni yermeyeceğinizi biliyorum. Çünkü demiş psikolog kimliğinizden dolayı. Aslında çok haklı çünkü bizim hiç kimseyi yerme gibi bir hakkımız yok. Dünyada da böyle. Çünkü hepimiz eşitiz. Kimseyi kimseyi eleştirmeye, yargılamaya hakkı yok. Ben böyle düşünüyorum. Bugünkü mektubun konusu şöyle. Gülendam maalesef evli bir adama aşık olmuş ve adamın da çocuğu var. Ve hikaye çok trajik bir sonla bitmiş tabii. Çok normal olarak. Ben birazdan sizinle mektup paylaşacağım ve üzerine hep beraber konuşacağız. Sevgili Reji, hazır mısın?
Hazırım.
Bu arada her zaman söylediğim gibi lütfen yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere az sonra. Yeniden merhabalar. Mektuba başlamadan önce küçük bir şey, küçük bir anekdot anlatmak istiyorum. Üzerimdeki kıyafet benim çok sevdiğim ve çok yakın zamanda kaybettiğimiz bir arkadaşımıza ait.
Allah rahmet eylesin.
Biliyorsun e, Rejicim Hülya.
Evet.
Ve Hülya'nın ablası da bana bu kıyafeti gönderdi. Ben de ilk elime gelir gelmez ilk programda giymek istedim. Ve bu arada bütün kaybettiğimiz herkese huzurlu uyusunlar diyorum. Üzerlerine hepsinin nurlar yağsın diliyorum.
Amin.
Ve mektuba başlıyorum. Reji, hazır mısın?
Hazırım.
Rumuz Gülendam. Merhabalar sandıktaki mektuplar. Ben otuz sekiz yaşında bir kadınım. Daha önce bir kere evlendim. İki yıl evli kaldım. Ben yedi senedir biriyle birlikteyim. Birlikte oldum. Evli ve iki çocuğu var. Aslında hikayenin başına dönecek olursak ilk başta ben onu sevmiyordum. Hatta ne bileyim bir abi bir kardeş gibi görüyordum. Ama o bana karşı böyle hissetmediğini, benden hoşlandığını söyledi. Ben olumsuz baktım ve kabul etmedim. Dedim ya, ben zaten onu abi olarak görüyordum. Sonra yeniden duygularından bahsetti. Ben de bu işlerin normal olmadığını, çünkü zaten onun evli olduğunu, bana karşı hissettiğinin geçici olabileceğini ve hatta geçici olduğunu söyledim. Ama o inatla beni sevdiğini söyledi. Şimdi biz birbirimizi uzaktan tanıdığımız için aileler olarak ben onun eşiyle ilgili sorunları olduğunu biliyordum. Evlilik, evlerindeki hayatın zor olduğunu, evliliklerinin yolunda gitmediğini, kadının ailesinin ona sürekli baskı yaptığını, kardeşlerinin ablamı bırak, bırakamazsın dediğini, bırakırsan sonra sonu çok kötü olur dediğini, bunların hepsini biliyorum. Ama gel zaman git zaman, bilmiyorum bir şekilde ben ikna oldum ve ilişkimiz başladı.
Üstüme düşmesi, gittiğim yeri sorması, beni kıskanması, giyimimden, kuşamımdan her şeye karışması, sen benimsin, bundan sonra sen her şeysin demesi gerçekten çok hoşuma gitti galiba. Şikayetçi değilim hayatımdan. Çünkü ben ondan önceki hayatımda çok düzenli biri değildim. Nerede akşam, orada sabah. Üç gün biriyle, beş gün biriyle gezen ve tamamen özgür kadın kafasında yaşayan biriydim. Dolayısıyla onun bana böyle yaklaşması benim de hoşuma gitmişti. Sanki beni bir düzene sokmuştu aslında. Ve onunla olmayı kabul ettiğim dönem benim için gerçekten çok zor bir dönemdi. Çünkü hayatımda tek akrabam olan annemi kaybetmiştim ve psikolojim gerçekten bozuktu. İlk iki yıl her şey çok güzel geçiyordu. Çünkü bana çok aşıktı. Ben ise çok aşık değildim. Aslında, aslında aşık değildim. Sadece onunla olmak hoşuma gidiyordu. Ama iki yıl sonra fark ettim ki ben de farkında olmadan ona çok bağlanmışım. O güne kadar ben ona hiç boşan, gel, benimle yaşa gibi cümleler kurmadım. Hatta eve gitmek istemediği zamanlarda evine git diyerek zorla onu eve gönderiyordum. Ama son dönemlerde ben de artık başka şeyler beklemeye başladım. Sanki bu ilişki bir sonuçlansın, bir sonuca varsın gibi bir şeyler istiyordum. Yani boşanmasını sadece benim olmasını. Aslında olan biten buydu. Bütün arkadaş çevrem buna karşıydı. Hata yapıyorsun, bu adam sana göre değil, evli vesaire gibi cümleler kurdular hep. Ben de bir gün ona dedim ki artık karar ver. Ya o taraf ya bu taraf. Ya ben ya o. Yoksa bu ilişki devam etmeyecek. Dedim ya, bizim ailelerimiz uzaktan da olsa birbirlerini tanıyor. O güne kadar bana hep karım, bana istediğin kadına git, git nasıl bir hayat yaşıyorsan yaşa diye anlatan bir adamdı. İlişkimiz onun ailesinin kulağına gittiği zaman yüz seksen derece dönüş yaptı. Eşi fotoğrafımızı görmüş. Ben de dedim ki, e, iyi işte dedim, daha iyi. Hani boşanmak istiyordun ya, beraber yeni bir hayat kurarız. Bana ne dedi biliyor musunuz? Kendini de beni de yakma, beni ne ara ne de bana mesaj at dedi. Tabii ben bunun karşısında şok oldum. Sanki onunla gel başlayalım diyen benmişim gibi. Sanki onu ayartmaya çalışan benmişim gibi. Dedim ya, şoke oldum. Üstüne bir de kendi akrabalarım tarafından da yuva yıkmaya çalışan bir kadın olarak etiketlendim. Ve ben de ona dedim ki o zaman başlarken niye bunları düşünmedin? Niye benim kanıma girdin? Bu kadar şeyi nasıl göze aldın? Sonuçta biz yıllardır birlikteyiz. Hatta kendi aramızda da yüzük takmıştık. Şimdi ne oldu? Olan benim hayatıma oldu. Bana yazık oldu. Ve şu an çok mutsuzum. Bu mektubu size sadece hislerimi anlatmak için yazıyorum. Biliyorum ki birçok kişi bana kızacak. Ama olsun. Sizin yorumlarınız zaten hep olumlu. Psikolog kimliğinizden dolayı herkese ılımlı yaklaşıyorsunuz ve ben de bundan cesaret aldım. Bu mektubu bu nedenle yazdım. Siz de ne olur bana bir yorum yapın, bana bir yol gösterin. Rumuz Gülendam.
Sevgili takipçilerimiz ve sevgili reji, mektubu okudum. Ufak tefek şu an Gülendam'ın hayatı hakkında, en azından bizde paylaştığı kesit hakkında sizler de bilgi sahibisiniz. Değil mi reji?
Evet.
Ee, Gülendam'cığım öncelikle çok teşekkür ederim bana söylediğin sözler için. Fakat ben bu, bu programda evet ılımlı olmak durumundayım. Evet bazen yanlışları söylüyorum. Çünkü yol gösterme açısından. Ve fakat günün sonunda şöyle olmalı. Ben zaten seni eğer yargılayacaksam, seni ya da bana mektup gönderen herhangi bir dinleyicimize, izleyicimize, o zaman dışarıdaki insanlardan ne farkım kalır? Yargısız infaz, sonsuz bir eleştiri. Bizim amacımız burada sizin hiç kimseyle paylaşamadığınız dertlerinize ortak olmak. Bunları birlikte paylaşıyor olmak ve paylaşmaya çalışmak. Dediğim gibi. Başta bir şunu söyleyelim. Ya tabii ki bu bir yanlış. Gülendamcığım, evli bir adamla olmakla evet çok büyük bir hata yapmışsın. Başta abim gibiydi, beni e, ikna etti vesaire ve onun olduğum durumdan memnun, memnundum gibi cümleler kurmuşsun. Mektubunu okudum, okuduk beraber de dinledik. Fakat ben bunu önce eskilerin çok özel bir sözü var. Bence eski bütün atasözleri de çok özel bu arada. Ben çok inanıyorum buna. Ne diyorlar? Bir hatırlayalım ya. Evliye gönül verme, eve gider unutur. Hangi adam ne kadar kötü olursa olsun kurulu düzeni bırakmıyor ve konfor alanından çıkmıyor. Senin ilişkine gelecek olursak, evet arkadaşların seni bu konuda uyarmışlar ve haklılardı. Ama bazen hepimiz için böyle oluyor. Maalesef ki içinde bulunduğumuz durumdan dolayı, içinde bulunduğumuz durumun bize verdiği hazdan dolayı yanlış da olsa olaylara objektif bakamayabiliyoruz. Ama dışarıdaki gözler inanın bizim hayatlarımıza mercek altında baktıkları zaman çok daha objektif bakıyorlar. Çok daha objektif ve e, tarafsız yaklaşıyorlar. Dolayısıyla senin arkadaşların da bu senin sevgilinden sana hayır gelmeyeceğini söyledikleri zaman gerçekten haklılardı. Bu adamın statüsünü bilmiyorum, bunu yazmamışsın. Fakat uygun olmadığınızı söylemişler, ayrıca evli olduğunu belirtmişler ve günün sonunda maalesef sen de bunu acı bir tecrübeyle öğrenmiş oldun. Ve ne diyorsun? Ben akrabalarım tarafından maalesef diyorsun. Yuva yıkan kadın durumuna, durumuna düştüm, bu şekilde etiketlendim. Benim yıllarım ne olacak diyorsun. Tabii senden giden bir sürü şey var. Belki o zaman da gerçekten hayatına doğru birini bulacaktın. Yuva kurman önemli, yuva kurarsın kurmazsın ama şu an hali hazırda düzgün bir ilişkin olacaktı. Yani günün e, sözün sonunda şunu söylemeye çalışıyorum. Bazen etrafımızı dinlemek zorundayız arkadaşlar. Hakikaten dinleyelim. Çünkü dediğim gibi bizim göremediğimiz detayları onlar görebiliyorlar. Şimdi de şundan bahsedeceğim. Çok hakikaten e, Gülendamcığım yetişkin bir kadınsın. otuz sekiz yaşındasın. Evet, otuz sekiz yaşındasın. Ama bir adamın seni kısıtlamaya çalışması, işte onu giyme, bunu yapma, şunu yapma, şuraya gitme, bunu yapma, onu etme. Bunlar hakikaten bizim yaşlarımızdaki kadınlar için özel şeyler ya da gurur verici şeyler değil. Bunlar bence aşağılama bir kadın için. Çünkü o zaman bu ilişkide şüphe var. Sana güvenmiyorsa oraya gitme, bunu yapma. Sen, sen önden ondan önce nasıl yaşıyorsan, yani normal insan anlamında, ondan sonra da öyle yaşayabiliyorsun. Ben bugün bunu giyebiliyorsam yarın hayatımda biri varken yine bunu giymeliyim. Ya da ben yarın işte arkadaşlarımla, kız arkadaşlarımla akşam dışarı yemeğe çıkabiliyorsam hayatımda biri varken de bunu yapabilmeliyim. Bu yaşta beni bir adamın kısıtlanması, kısıtlaması beni seviyor olduğu anlamına gelmez. Çünkü kendi karakteri şüpheci olduğu için senden de ve senin çevrendeki herkesten de şüphe ediyor demektir yani bu. Çünkü insan kafasında neyse, hani derler ya, dervişin fikri neyse maalesef zikri de odur. Kendi güvenilmez olduğu için, hayat arkadaşına, eşine, çocuklarına ihanet ettiği için senin de böyle bir şey yapabileceğini, senin arkadaş çevrenden de bunu gelebileceğini düşünüyor. Rejicim sen ne diyorsun?
Yani ilk konuya
Böyle bir ilişki senin hoşuna gider miydi? Mesela birisi gelse senin hayatına girse sonra dese ki onu giyme, bunu giyme, o tarafa gitme, bu tarafa gitme, şunu yapma, bunu yapma.
yok, hiç benim tarzım değil. Hiç bunu hiç konuşmaya gerek yok. Hiç benim tarzım değil yani. Hiç değil yani. Ben yirmi yaşında ergen değilim.
Değil mi?
Yok yok değilim hani.
Yani günün mesela bu konuda ne dersin karşıdaki kişiye?
Yani
Ben şunun için soruyorum sevgili Reji. Dışarıdan bir ses olarak da oradan duyalım istiyorum. Sen de duy Gülendamcığım.
yani çok kaba tabirle bir şey söylesem ayıp olur mu bilmiyorum. Burası YouTube ama yani sadece şunu söyleyebilirim yani ben sokak köpeği değilim, beni sahiplenemezsin derim ya.
Ne söyleyeceğini bilmiyorum. Ah, çok doğru bir yaklaşım.
Çok özür dileyerek söylüyorum yani.
Doğru.
Çünkü sen olsan ne söylerdin diye sorduğunuz için söylüyorum.
Çok iyi yaptın, evet. Gülendamcığım duyuyorsun. Bence yani yüz kadından e, sekseni de bunu söyleyecektir sana. Diyecek ki benim onun sınırlarına ihtiyacım yok. Ben sınırlarımı zaten biliyorum. Biz kadınlar olarak sınırlarımızı biliyoruz zaten. Sadece kadınlar olarak da değil, bu yaşta kırk yaş e, insanlar olarak, kırk yaş kırk yaş üstü insanlar olarak kadın erkek. Artık karakterlerimiz oturmuş, ne yaptığımızı bilen. Çünkü yaptığımız her şey bize zarar verir. O adama vermez. Sen o adamla berabersin. Bir hata, atıyorum bir hata yaptın. Uygun olmayan bir davranışta bulundun. Bu adamı etkilemez, seni etkiler. Senin arkadaş çevrende yadırganabilir. Dediğim gibi hepimiz kendimden, kendimizden sorumluyuz. Dolayısıyla senin bu bakış açın, zannediyorum daha önce çok sevgisiz kaldığın için bunu sevgi zannettin.
Baba sevgisi eksikliği olabilir mi?
Yani muhtemelen sevgisiz kaldığın için bunu bir sevgi zannettin ama arkadaşlar inanın sevgi maalesef böyle bir şey değil. Ha şöyledir, böyle seni fanuslara sarar, öyle bir şey hisser, hissedersin ki ilişkide. Ayakların yere basmıyordur, üzerine titriyordur, özen gösteriyordur. Bakın bunlar çok farklı şeyler. Sapla samanı karıştırmamak lazım. O ben, ben senin yanında değilim, karımın yanındayım. Oraya gitme, buraya gitme, onu yapma, bunu yapma. Bu değil. Ama bir sana özen göstermek, seni önemsemek, bunu hissettirmek, bunlar bambaşka duygular. Dediğim gibi böyle. Yani bize yazdın, evet kızmıyorum, kesinlikle kızmayacağım. Ama lütfen bunun için üzülme. Sana tavsiyem bu. Bir de ayrıca şunu düşünmek lazım.
Arkadaşlar bir insan sizi sevmiyorsa, bir insan sizi istemiyorsa tamamen Gülendam'dan azade konuşuyorum bunu. Zorla güzellik olur mu? Olmaz, ne kadar zorlasanız da yürümez o ilişki yani. Dediğim gibi Gülendam'cığım sen de bu ilişkinin dışında kal. Kendin için doğru kararları vermeye çalış. Daha önünde yolun çok uzun. Ve gerçekten doğru insanı bulabileceğine inanıyorum. Ama tekrar ediyorum, sevgi dediğin şey bu zannettiğin değil. Sevgi sana geldiğinde öyle bir anlayacaksın ki sevginin nasıl bir şey olduğunu. Çünkü seni sarıp sarmalayıp kuşatacak. Rejim, senin bu mektupla ilgili söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yani tek bir şey söyleyebilirim. Ee, karısına ve çocuğuna acımayan, ihanet eden bir adam sana da aynı şeyi yapabilir. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Ben bir psikolojik açıdan bakmıyorum da ben daha çok güncel geçer.
Yo, genel tabii genel geçer tavırla konuşalım.
Evet.
Genel geçer tavırla karısına acı, evde karısına çocuğuna acımayan, kontakta sevgilisine hiç acımaz.
Öyle düşünüyorum ben.
Hiçbir zaman olmaz. Çünkü bu işin e, prosedürü, kanunu bu, bu dünya böyle. E, diğer türlü eşyanın tabiatına aykırı zaten. Böyle yani Gülendamcığım. Dediğim gibi ayrılmakla ya da ilişkiniz bitmekle en doğru şey olmuş. Lütfen geri dönme, geri dönmeye çabalama. Hayatını yeniden bir düzene kurmanı tavsiye ediyorum. Düzen kurmanı tavsiye ediyorum. Bu arada her zaman söylediğim gibi lütfen yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Programın başında da söylediğim gibi artık Sandıktaki Mektuplar her çarşamba akşamı saat on dokuzda sizlerle birlikte olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.